Wasabi'leri deniyorum. Part beşe hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Jessie'yi deneyeceğiz. Başladım direkt. Hadi bakalım. Başlıyor rakipler de bunun da hadi. Bakalım. Başlıyor ama adamlar çok güçlü.
Time to get constructive.
Ben ayrıca Jessie kasmıyorum. Tara saldırısına uğruyoruz. Oli. Oli çok iyi. Oli güçlü. Ama karakteri demiyorum. Karakter de güçlü ama bu oynayan da güçlü. Canım dolsun. Hayır, taretim gidiyor. Yeni taret koyarım şu Oli'den ulti doldurup. Ama kaçıyor bu da. İyi kaçıyor he. Koltuğun da duvarları kırıyor. Koltuğa saldırı uyguluyoruz. Görüyor musun neler yapıyor ya? Aa! Olsun, bu da güzeldi. Bayağı. Bunu da beğendim. Aa, şey Rose geldi. Aa, Wasabi geldi. Aha. Kime geliyor? Greg. Boyutlar arası kapılar Greg her girdiğinde düşmanları kendine çeker. İlginç. Bon kredi geldi. Tamam, şimdi öbürküsü. Amber.
Muy caliente.
Öbürkü videoda Amber'la birlikte yapacağız. Öbürkü videoda bay bay.